Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Men terake şey'en lillah avvadahullahu hayran min zalik. Kim bir şeyi Allah için terk ederse Allah ona en güzelini verir. Sen 5 dakikanı Allah için feda edip başka bir mümin kardeşinin hidayetine vesile olmak için harcarsan Allah sen o 5 dakikada kazanacağının 100 katını sana gönderir. Dünyalık mal, evlat, çocuk bunlar gelip geçicidir. Bunlar dünyada faydalıdır. Evet, insan kendi nafakası için çalışacak ama nafakasından zait olan yerde insanların hidayetine vesile olacak. Bizim gerçek sermayemiz budur. İnsanın gerçek sermayesi dünyadaki mal çocuğu değildir. Dünyadaki mal çocuk gelip geçicidir. El malu vel benune zinetul hayatid dünya. Mal ve çocuklar dünya hayatının süsleridir. Madem ki dünya fanidir, mal ve çocuk da fanidir. Ama vel bakiyatus salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun emela. Ama baki kalacak salih ameller işte onlar Allah katında değerli, Allah katında sevaba layık olandır.